Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Gates of Olympus'tayız. 10.840 liralık da bir bakiyemiz var arkadaşlar. Umarım dededen bugün güzel bir kazanç elde edebiliriz. Şöyle bir 2800'den girişimizi yapalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şans bizimle olsun. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Dedem sen de bizi ne olur, ne olur boş geçme. Hadi. Şu kupaları patlatsaydım be vicdansız. Böyle boş mu geçeceksin? Ne yapıyorsun? Hadi bakayım 10 çarpanımız var. Spinimiz daha var. Böyle boş geçerse hiç iyi şeyler <laughs> olmayacak. Hadi dedem, hadi dedem yapma ya. Ne yapıyorsun? Hadi dedem. Devam et. Bir çarpan da atsaydım bari. Gelir mi sarılar? Gelmedi. Ay, ay. Yine boş geçiyorsun. Hadi kupa kırmızı. Ya bir şey ver be. Ne yapıyorsun be? Hadi indir morları. Hadi kupaları da indir. Bir de çarpan indir. Yüzük de indir bana. Sarılar, yüzükler. Hadi, hadi, hadi. Süpersin. Devam et. Devam. Bozma şurayı. Ne olur bozma. Ne olur, ne olur. Süpersin. Yine kupa gelir mi? Hadi. Süpersin. Hadi dedem. Kırmızıları da indir bana. Kırmızıları da indir bana. Süpersin ya. Süpersin. Süpersin. Süpersin dedi kocuğum. Hadi bakayım. Hop hop hop. Aldık buradan 6375 liramızı. Vallahi son anda güzel bir kıyak yaptı ama hiç yoktan iyi arkadaşlar tabii ki de. Hadi bakalım tekrardan ne yapıyoruz? 2800'den girişimizi yapalım arkadaşlar. Hadi dedem. Lütfen boş geçme. Az önceki gibi ol. Rica ediyorum bak. Ver mavi yeşil. Hadi bir tane çarpan indir güzel. Bir çarpan indir. Çarpanımız yok. Çarpansız geçme beni.
Hadi dedem hadi. Süpersin. Bir tane daha güzel çarpan atsana bana. Ne olur kaldır kolunu. Ah be, ah be. Neyse. İyi arkadaşlar. Hadi indir sarı. Kum saati de gelir mi? Hadi dedem. Turumuz bitiyor, yapma. Ah be, ah be. Bu tur boş geçmek olmadı böyle yani. Ay, tekrardan şöyle 3'ten girelim bu sefer. Hadi ama boş geçiyorsun bak. Dur ama. Aa, inanmıyorum. İnanmıyorum. Ay. Aa, ne yapıyorsun sen ya? Geri zekalı mısın sen abi? İnanmıyorum ya. Şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Dede şu an var ya senden nefret ettim gerçekten. Gerçekten nefret ettim yani. Ver mavileri bana. Hadi kum saatini de indir. Morlar da gelir mi yeşil? Hadi devam et. Şu kupaları patlatsaydın. Güzel çarpanlar geldi. 17 çarpanımız oldu. Hadi turumuz daha var. Hadi dedem. Ne olur bak boş geçme beni. Lütfen, lütfen, lütfen. Ay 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 ne olur devam et. Ver yeşilleri, ver yeşilleri. Lan devam etseydin ya. Neyse. 42 çarpanımız da oldu. Hadi ne olur boş geçme.
İndir sarı. Kupalar gelir mi mavi? Süpersin, mavi de indir bana. Yapma ya. Ama gene de çok güzel geldi. Süpersin, süpersin. Hadi aldık buradan da 7728 liramızı. Devam et böyle. Ne olur bu turları da boş geçme. Devam. Hadi bir tane çarpan, çarpan, çarpansız geçme ya. İnanmıyorum sana ama ben. Ay, ay. Arkadaşlar. Bence bu kadar <laughs> yeterli yani. Dedeyi daha fazla zorlamayalım. Videoyu burada sonlandıralım. Ben bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Ve videoyu burada sonlandıralım. Evet. Aşağıda da yorumlarda benim güvendiğim sağlam yerlere de linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.